Saat öğlen olmuş. <laughs> Ne ara öğlen oldu lan? Zaman çok hızlı geçiyor ya. Zaman aşırı hızlı geçiyor.
Canı alsın.
Bu oyun eskisi gibi zevkli değil sence de, değil mi? Hani ne düşünüyorsun bu oyun hakkında? Smoke iyiydi be. Ha, ama zaten iki smoke var deyip jette kitleyebilirdin. Onu da yapabilirdin yani.
Ya normalde Clove çok oynayamıyorum da.
Oğlum benim Elo'nun düşüklüğüne bak. <laughs> Mert tek gelmiş karşıya. Umarım ghostlamaz. Önceden atmıştım kiki.
Şerif var mı?
Çağır denesem soru işareti.
Oğlum Şerif var mı dedin sıra aklıma şey geldi. 2 yıl önce bir skin almışım. 2 yıldır kullanmıyorum ben.
Ne o?
Şey var ya, Ion. Ion Şerif.
Atsan.
Yok ki ben de takmıyorum bile.
Niye? İşte sende ne var?
Oğlum çok iğrenç.
Bundan sıkıldım, bunu değiştireceğim bu bıçağı.
İyon güzel mi?
Burası
Aa boş galiba.
Yok.
Hoşça kal.
yok lan. Biri var.
Bir tane daha mid var. Sağ tarafta.
Oo ISO'da sertlik var. A deniyor renk.
Brimstone nerede acaba?
Işınlayıcı hazır.
Bir düşman kaldı.
Tamam ISO'nun yanı.
Abi midde.
Hadi kısa bir mola.
Spike ortada.
Hadi çatışmaya girmem lazım.
ISO şerif atsana onu. Nereye smoke atayım?
Bir hediye.
Gelirseler atarsan. Bekle.
Burası gayet uygun.
Giriş at.
Ses verdim. Neden shift basıyorsam.
Buraya gelecek gibi.
A boş.
B var.
Orb alıyor. Smoke yok mu ya buraya?
Burası.
At.
Işınlayıcı hazır.
Helal lan. Koş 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 koş.
Ya ananın amına pus ya. Reis.
Kanka şeyi çarptı ya. Elim şu ortadaki joystick ayarı var ya. Şey hassasiyet ayarı.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Ona lan bende yürüyordu adam amına. Ha böyle bu eli fena sattık ha.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Outlaw'ı var. Saklanabilir aslında, zamanı yok.
Helal.
Helal.
Atamaz.
Helal oğlum.
Brimstone güzel vurdu. Adam ama bende yürüyordu.
Kanka her şeyim var bu arada.
Garip ama.
İsteyen atarım.
Kaç paraları var bunların? Yine outlaw'lık gibi burası.
İz bırakmak yok. Elveda.
X de midde.
Bir düşman kaldı.
Allah kahretsin.
Açıkçası daha iyi.
Aa, Champions buldum lan oğlum.
Burası iş görür.
Bu el A gelirler ya.
Ben mid düşürmeye çalışıyorum.
O istersen şöyle bir Q başlat. Ha. Kenara gitmiş.
Gittim mi sandınız? Bir düşman kaldı.
Kalsın.
Round'da hiçbir şey yapmıyoruz. Ne kadar güzel.
Oğlum Chamber'a 100 vurmuşum. Nasıl bana asist vermiyor?
Ve smoke geldi.
Breach'e. Chamber.
Bizimkisinin smoke'muş lan bu.
Oy. Mid 3-4 oynuyor.
Kaçtım.
Ice operatör midde. Sol taraftaydı.
İkisi de bitti.
Git Ayso git. Bilmiyorum.
Birini vursana midde. Soldaki birini vur.
Işınlayıcı hazır.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyun.
Hani oğlum AP varmış. Bunlar nasıl AP aldı ya?
Kaldıracak birisi.
Bekle.
AP ne amına koyayım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
AP.
<laughs> Gitmeyin. Gitmeyin lan. Gitmeyin lan.
Ben CS oyuncusuyum. AP diyorum o yüzden.
Bir de dur.
Ben Zula oyuncusuyum.
Gittiler.
Önünde bekliyorlar ha.
Ben CS oyuncu.
Bir düşman kaldı.
AP var.
Son 30 saniye.
Oo vallahi vurdu lan. Oğlum vallahi helal olsun vurdu lan.
Vay amına.
OP desene var.
Var var.
Atsana bak.
Bende bir şey yok.
Artık ölü sayılır.
Tamam midden ben pikleyeceğim. Hani ben E basıyorum ya o yüzden.
Birader bir ben şerif. Para yok para.
Burası gayet uygun.
Evet. İşte bir şey.
İso al, İso al birini. Ultin yok mu?
Vallahi alamadım ya reis.
Kanka adam içinde hissederek CTRL'de zıplıyor ya.
Spike B'de düştü.
Nasıl lan?
Bir düşman kaldı.
Oğlum mermi içinden geçti amına koyayım.
Gel gel.
Spike ortada. Çıkardım.
Onlar niye midden zorluyor? Giremiyorlar zaten.
Hiçbir fikrim yok.
Hücrelerini değiştir.
<laughs>
Oldu. Kollar tamam.
Var mı bana alan? Sağ ol.
Ya kanka.
Tek OP yeter ya.
Burası iş görür.
Bunu yerden aldım. Satamıyorum.
Bunların hiçbirinin şeyi yok ha.
Chamber orayı smokluyorum.
Okey.
At at şu tarafa doğru gideceğim ben.
Kanka sen at da ben de çıkacağım.
Smoke.
Ne güzel smoke lan bu.
Yok.
Bomba.
Hoşça kal.
Çanta yolda. Ultim hazır.
Koş.
Bir düşman kaldı.
Önümde.
Dur bir.
Spike B'de düştü.
Önümde önümde.
Burası.
Oo, ISO'nun önüne gitmiş.
Of ağzına veriyorum baba, ağzına veriyorum bak. Vay.
Hala mid mi deneyecekler ya?
<laughs> Anlamadım karşı takımı.
Ya mid çıkanı ben indiriyorum ya.
Gel bridge gel.
Denesinler sabaha kadar yani bizim işimize gelir.
Başlıyoruz.
Kanka ben at deyince at.
Madem oynamak istiyorsunuz.
At at at.
Soldan pik attı ya.
Vuramadım lan ona da.
Oraya cross'lu değildim ya. Soldan pik attı. Aslında iyi yaptı kendisi için de benim için kötü oldu. Vuramadım. X'i de önümde. Nasıl yapacağız? Bir tane vurduk bomba. Kaçıyorum, bir canım var.
Onda AP var.
Bir canım var.
AP'si var ya zaten şey yapamaz.
Sis atıyorum.
Değiştirebilir oğlum. Yerde tonca silah var.
Ney?
Bence o döner ya. Bence o B döner.
Bana niye atıyorsun amına koyayım?
Dışarıda şey yerde tonca silah var dedim, değiştirebilir. Ama APS yine var. Ulti stage.
Burası.
He lan ultiydi o AP değil oğlum.
Son 30 saniye.
Kanka o A girer ya. O B'de o şey var ya.
Konuş amına.
A girer, A girer.
Oğlum katliam olmuş bunlar, ne amına koyayım.
Lan benimkini almış. Benimkini almış. Benim silahımı almış.
Son 10 saniye.
Lan AP'yi seviliyor ya.
Bura boş ya.
A,
Kuruyor kuruyor.
Aa yok burada.
ananı sikeyim abi. A kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Seni bekliyorum.
Bekleme çık vur ya.
Yok oğlum manyak mısın? Niye? Değil.
Sağda dedik ya.
İçinde.
Aha.
Daha orada orada. Üçgende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma lan.
Gizlice bakma.
Okey.
Gerçekten işe yarayacağını mı sandılar?
OP versene oynamayacak.
Paralara bakalım.
Anlaşılan bu yabancılar beni öldürmek istiyor. Ne yapalım?
Emre OP
Reis, Reis
Bunu yapalım.
oynamayacaksan ver.
iste Reis. Sana da atabilirim. Gel, senin 9K varmış.
Breach. Grace. Şuraya gel. Bak gel şuraya.
Kaos kaos.
Buraya doğru ulti atarsın.
OP.
Kaos at kaos.
Lan OP.
Burası gayet uygun.
Gel gel biraz daha gir.
Orada.
At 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 at.
Bek. Yok ya bura boş.
Odaklanıyor.
Ana namı ya. Bir tane. Duvarın üstüne çıkmış.
Dengesizleştiriyorum. Ortada düşman görüldü.
Sarslı.
Hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi Breach benimle pikle artık.
143. 7 canı var. 143.
Spike ortada düştü.
7 can.
Aldım.
Spike burada.
Tara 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 tara.
Spike alıp atacağım.
Vurursun lan.
Bir düşman.
La!
Bak ne diyorum kanka, tara yani.
<laughs>
Bu işin şeyi bu, taramak amına koyayım.
Zam yapma vakti geldi. Biliyorum.
Eline sağlık.
Harikayım.
OP kimde oğlum? OP istesin biri.
Var mı bana alan?
İşte sen de.
Bende RGX var. Atabilirim ha.
Deft atsana. Kendi paranla.
Burası iş görür.
A boş lan. A tekim.
<laughs> Zaten geldikleri yok amına koyayım, siktir et.
E lan doğru.
Eğlenmeye hazır mıyız?
At.
Spike ortada düştü.
Şimdi.
Ya piçin çocuğu silah atıyor havada.
Aldım. Korusana beni.
Oo.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Hadi lan.
OP aldım.
Kaçıyor. Gel lan sen de oraya <laughs> sola oradan girsen.
Döndü.
Arkada lan.
Lan sanda lan sanda lan sanda lan.
Sağda lan.
Geçti önünden. Yok o kadar sağ değil amına koyayım.
Solda solda solda.
Sol
Solda
Lan o kadar lan
sol.
solda.
yok oğlum.
Ay ay ay. <laughs> Bu nasıl bir round amına koyayım?
Biz sağ diyoruz. <laughs> Şuraya bakıyor adam.
Oraya dönmemiz birilerinin ölmesi demek.
Ultim hazır.
Artık ölü sayılır.
Ben sana niye operatör aldım ya? Satsana ama param yok. <laughs> Bir gecede fakir kaldık.
Biri çalsana.
Biz saldırıda iyiyiz ya, alırız.
Bol şans dostlarım.
<laughs> Saldırıya geçebilecek miyiz acaba amına koyayım?
A var.
Git.
Sage bir can. Sage bir can. Duvardan vurdum.
Oğlum her şeyi niye atıyorsun ya? Ha, oğlum her şeyi attı adam.
Biraz heyecanlı biri.
Oğlum zıplama. Ben çok kötü bir insanım ya. Bu ne ya?
Sage'in ultisi var, kaldıracak birisini.
Işınlayıcı hazır.
Vay amına koyayım, timing'e bak.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Burada bridge.
Gitmiş herhalde ya.
A var ya. A var. Oğlum <laughs> o duvardı lan.
Ne oluyor oğlum?
Çok eğlenceli.
Oğlum nasıl bir round bu amına koyayım?
Spike B'de düştü.
Alt glove.
Bir düşman kaldı.
Oh.
B'de B'de B side B side B side. Ne?
Oo.
Adam B side'ı salıp takım arkadaşlarına gitmek için B'nin arkasından dolaşmamış amına koyayım.
Gençleştim resmen. Bu yarının son turu.
Kendi base'ine gitmiş.
Vay be.
Cimrilik yapmayın, hepsini harcayın.
Bendeki daha iyi.
Niye lan Champions 21 neyi var?
Ya kanka hiç sevmiyorum onu ya. A var.
140 birim.
Koş İsa koş.
İşte önü.
Bir düşman kaldı.
Tam şarkının sonuna
Hoş geldin Furkan.
İşte Şerif
Cross kodu atabilir misin? Bir saniye.
Reis.
Bu muydu?
He canım.
Buydu galiba.
İşte sen nasıl geçtin amına koyayım ya?
Oğlum bende Ghost da var lan. Gaia Ghost da var.
Ay, iyi.
<laughs> Kullanmıyorum. Ya çok kötü skinler almışım ya zamanında. Çok salak salak.
Yıldır çık lan.
Gel gel. Geç.
Ve siz de mi midden gideceksiniz? Yok mu şimdi adamların 11-11 yapması bizim?
Mid'den oynayacağız mid'de. <laughs>
Kanka gel midden oynayalım ya bize.
Tamam.
Gizlice bakmak yok. Dolduruyorum.
Solunda.
Ananı bacını.
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike B'de düştü.
Selam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha.
Galiba biz de mi 11 el vereceğiz? Anlamadım ama.
Vermeyiz oğlum. İşte Şerif Hasan.
Yakındır yakındır.
O lan oraya nasıl gitti lan? Gel gel A'dayız. Gel A gidelim, A gidelim. Kanka bekle.
Koş koş koş.
Bomba!
Odin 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 Odin.
Sağda. Hadi lan.
Spike A'da düştü.
Sage var site'da. Nerede bilmiyorum.
Bekle geliyor.
Önümde.
Bıçak atsana. Bıçak at, bıçak at, bıçak at, bıçak.
Lan ya bir can lan bir can. Lan bir can lan. Al o silahı al.
Hele.
O helal.
Ananı sikeyim.
Kahramanca öldü. En azından round'u aldı amına koyayım. Şaka şaka, senin öleceğin ölümü sik.
Gel gel kral gel. Asil var gel gel. Beyler asilim var.
<laughs> Lan oğlum onu nasıl ayarladı şey ses almadın amına koyayım.
Asilim var.
Güzel kanka. <laughs> Para yok ama. Bana deli pop atayım sana.
Gel gel var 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 gel.
Deli pop atayım.
MVP alacağım. Sal beni İsa.
Hiçbirinde de para yok güzel.
Sesleri salıyorum. Çanta yolda.
Adam smoke'tan kafama vurdu amına koyayım.
Pompalı 2 Reyna ile Sage orada. Reyna ile Sage orada işte.
Hepsi middeymiş lan bu arada.
Lan hepsini middeyi boş ver. <laughs> 3 kişi öldük smoke'ta.
Solda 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 Clove solda solda sol Clove.
Ultim hazır.
Reyna da solda.
Kanka ben pusacağım ya.
Ulan benim yapmak istediğim şey adam gitti aynısını bana yaptı yala.
Onlar A'dan gelir.
Çok sıkıldım ya. Odinlerin hepsi A'da toplanıyor.
Ha, pusacağım.
<laughs> Diğeri de mid'de toplanıyor.
İsa Şerif at.
Gelin B'ye rush atalım amına koyayım. Gel gel siktir et A'yı.
İsa Şerif at İsa.
Ney?
Şerif at.
Tabi skorda öndeyiz ya, kimse sikinde değil benim şeyler, taktikler. Ben şu bombayı bir düşüreyim de şurada. Hepsi buraya gelmek zorunda kalsın.
İzle şimdi bela atıyor.
Gel reis gel.
Benim son var sadece burada. Hadi.
Abi biri ayak sesi geliyor kanka.
Evet.
Pick lan.
Geliyor. Gel gel gel. Aa.
Aa bak 2 mermi. 2.
Koş koş A boş, koş A, koş A boş. Niye geri dönüyorsunuz lan?
Gel koş koş koş.
Önüne gelecekler.
Aman.
Siper oluşturuyorum.
A'da düşman görüldü.
Bir hit vurdum.
Chamber 65.
Reyna low.
Bekle arkalı.
Solun bir var.
Aa boş lan.
Tamam.
Burası. Spike yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam havada mermi atıyor ya. Bu nasıl bir oyun amına koyayım? Herif havada mermi atıyor.
Q var. Q.
Oyuna bak ya. Oyuna bak amına koyayım. Herif havada mermi atıyor. Bak.
Ananı.
Jett'in ultisi falan değil ha. Dümdüz Ares'le herif zıplarken mermi değiyor kafamıza.
SC 160 vurdu.
Kafamıza da değmemiş gerçi de. <sighs> Oyuna bak amına koyayım ya.
Ölmedi o.
Hayda, 78 tane bombam kalmış sadece.
Beyler
Ya silah almayın. Yok yok kanka almayın silah.
Aga versene.
Kanka bir yere alın ya.
Kazandıracağım.
şuradan yürüyelim.
Kazandıracağım.
Brimstone panik oluyor zaten, smoke atıyor amına koyayım. Diğerleri açılıyor. Arkaya gider vururuz hepsini.
Var mı bana alan? Dolduruyorum.
Bekleyin, ben midden vuracağım hepsini, kazandıracağım şimdi.
Lan niye bekliyoruz? Gel şu Brimstone panik yapalım amına.
Kanka şu.
Bekle, kazandıracağım.
Ay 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 ay. Her şeyini attı, bekle biraz.
Ama biri
Öldüm. Alın şu spike'da. Aman.
Öldü Brimstone, gel.
Dön dön dön. A dön A dön gel.
Şu şeyi alayım, orba alayım. Orba almışlar.
mid kesen var herhalde.
Sage var sadece B'de. İsterseniz kapıyı kıralım gidelim.
Operatör kanka.
Kapıyı açtı adam.
Işınlayıcı hazır.
Koş. Burada Sage var sadece. Tamam hadi.
Lan arka, arka geldi arka geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı bacının karının kızını.
Spike ortada düştü.
Beni görmüştür ya.
Aim
Muhtemelen görmüştür.
AP bak bak.
Trap koy.
İkisi de bitti.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Bekle biraz.
Etti 3. Ultim hazır.
Amına.
Yapma, yapma ya.
Gördüm. 67 ne be?
O benden 65 yemiş.
Ne güzel cross yapmıştım orada. Bu maç gidecek bu arada.
Oğlum silah almayın artık bak. Bir yere kök alın ya.
Clovis'e ben sana attım kanka. Ben zaten çöp gibi oynuyorum.
Bu maç harbiden GG.
İşte bitireyim mi? Bitir de bitireceğim amına.
Gereksiz uzadı, bir de sürekli şey yapıyor ya.
Yo yo bırak ya, la bitirme amına koyayım.
Kapatacağım seslerini. Sadece biri sars atsın değil mi?
Burası.
Gelin siz koşun arkamdan.
Sesleri salıyorum.
Sağa baksana. Sağ.
<laughs> Keyifli oluyor.
Bomba dostum yolda.
Nerede bıçak yedi?
Spike yerinde. Tuzağım yok edildi.
Şimdi baş başayız.
Bunu yapamam.
Arkanızdan ISO geliyor.
Bir düşman kaldı.
Mıhladım.
Arkada ISO.
Ultim hazır.
Elinize sağlık.
Artık patırtı yapabiliriz.
Saldıranlar kazandı.
Hepsi kederli.
MVP'yim.
Maç gereksiz uzadı bu arada. Daha hızlı, daha erken bitirebilirdik.